Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bugün sizlerle iş sağlığı güvenliği sınavlarının genel bir analizini yapacağız. Sınavınız nasıl geçti bilmiyorum ama herkese geçmiş olsun diliyorum. Bu videonun yorumlar kısmına da sınavınızla ilgili yorumları bırakabilirsiniz. Herkese tek tek cevap vereceğim. Şimdi genel olarak sınavla ilgili yorumlar: sınav zordu. Özellikle çok fazla gereksiz soru vardı. Zorluk derecesinin çok fazla olduğunu söylemişlerdi. Genel olarak baktığımda da yorumlar bu şekilde. Özellikle bazı arkadaşlarımdan aldığım dönütlerde işte o kadar bilgiye çalıştık, çok fazla bilgiye çalıştık ama hepsi gereksizdi vesaire gibi yorumlar da geldi bana. Bu yüzden de konu analizi olarak böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi sizlere onu anlatacağım. Gerçekten ÖSYM yönetmelik kanun dışında çok fazla mı soru sordu? Yoksa aslında bizim gördüğümüz durum o değil miydi? Kısaca ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben çalışmalarımda iş yeri hekimliği sınavları için herhangi bir çalışma yapmıyorum. Diğer sağlık personeli, ABC sınıfları, iş güvenliği uzmanları için her dönem çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki dönemde devam edecek. Belli bir program dahilinde ben çalışmalar yapıyorum. Bu programda iş güvenliği uzmanları için ilk olarak iş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, diğer sağlık personeli sınavları için ise iş yeri hekimi, diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik ile başlıyorum çalışmalarımı. Bunun sebebi iş güvenliği uzmanlarının kendi saha içerisinde görev, sorumluluk ve eğitimlerimizi bilmemiz. Diğer sağlık personeli de aynı şekilde iş yeri hekimi, diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında bilgi edinmesiydi. Şimdi diğer sağlık personeline baktığımızda iş yeri hekimiyle ilgili özellikle bakın burada görev yetki sorumluluk, görev yetki sorumluluk, görev yetki sorumluluk ve görev yetki sorumlulukla ilgili 4 soru geldiğini görüyoruz. Şöyle attığımız, hatta bir konuda burada 5 sorunun geldiğini görüyoruz. Diğer sağlık personelinde bu konunun önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Yine iş güvenliği uzmanlarında özellikle iş güvenliği uzmanlarının görevi, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelikle ilgili çok fazla soru gelmiyor. Ancak arada bir geçtiğimiz sınavda gelmişti özellikle. İş güvenliği uzmanları ile ilgili bu konuda herhangi bir soru gelmiyor. Konu çok fazla bilgi içermediği için belki de soruyu fazla sormuyorlar. Bu zamana kadar zaten bununla ilgili birçok soru sorular. Geçtiğimiz sınavlardan önce süre hesaplaması ile ilgili bir soru sormuşlardı. Bunların ortak yönü arkadaşlar 4857 sayılı İş Kanunu gördüğünüz üzere ve 6331 sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ile ilgili sorular geliyor. Şimdi bunlara tek tek bakmayacağım tabii. Ama şurada daha net bir hesaplamayla bu videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Şimdi genel analiz olarak arkadaşlar, şimdi belli başlı yönetmelik ve tebliğler var. Biz bunları en başta işledik. Örnek verecek olursak risk değerlendirmesi yönetmeliği, çalışan temsilcisi tebliği. Bunun dışında çocuk ve gençlerin çalıştırılma usulü ve esasları hakkında yönetmelik, iş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik. Az önce de söylemiştim, iş yeri hekimi ile ilgili bir yönetmeliğimiz var. Bunun dışında Ulusal İş Sağlığı Güvenliği Konseyi Yönetmeliği, İş Sağlığı Güvenliği Kurulları hakkında yönetmelik, çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimleri hakkında yönetmelik gibi yönetmelikler, temel yönetmelikleri biz zaten işledik. Bu yönetmeliklerle ortalama arkadaşlar, diğer sağlık personelinde 17 soru, C sınıf iş güvenliği uzmanı sınavında 14 soru, B sınıf iş güvenliği uzmanında 15 soru, A sınıf iş güvenliği uzmanında 12 soru geldi. Baktığımız zaman sınavın 5'te 1'i, diğer sağlık personelinde ise 5'te 2'sine yakın sorular bu yönetmelik ve tebliğlerden geldi temel olarak. Baktığımız zaman 4850 sayılı İş Kanunu'ndan diğer sağlık personeline 4 soru, C sınıf iş güvenliği uzmanında 2, B sınıfında 2, A sınıfında 2 soru. İş Sağlığı Güvenlik Kanunu'nda diğer sağlık personelinde 2, C sınıfında 2, B sınıfında 3, A sınıfında 2 soru. Zaten biz şu konuları temel olarak işledik. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na baktığımızda diğer sağlık personelinde 1, C sınıfında 2, B sınıfında sorulmamış, A sınıfında 1. Kimyasal maddelerle çalışmaları sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik ve malzeme güvenlik bilgi formlarında.
Diğer sağlık personeline sorulmamış. C sınıfında 1, B sınıfında 2, A sınıfında hiç sorulmamış. Genelde bu fazlaca soru olarak soruluyordu. Bu dönemde C ve B sınıflarında soruldu. Maden işyerlerinde ve yeraltı maden işyerlerinde kurulacak sığınma odaları tebliğinde de diğer sağlık personeli 2, C sınıfında 1, B'de 1, A sınıfında da birer soru gelmiş. Yapı işlerinde diğer sağlık personeline 1, C sınıfında 3, B sınıfında 3, A sınıfında 2. İş ekipmanlarının kullanımına sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinde diğer sağlık personeline sorulmamış. C sınıfında 2, B sınıfında 1, A sınıfında 1. Binaların yangından korunması hakkında yönetmelik yangın sınıfları ile ilgili bu dönem soru gelmemiş ancak diğer sağlık personelinde böyle bir soru yok. C sınıfında 2, B sınıfında 2, A sınıfında 3. Makine emniyeti yönetmeliği oldukça yoğun bir şekilde sınavlarda gelmiş. Diğer sağlık personelinde yok. C sınıfında 3, B sınıfında 2, A sınıfında 4 soru. Kişisel koruyucu donanım yönetmeliği, kişisel koruyucu donanımların iş yerlerinde kullanılması hakkında yönetmelik ile ilgili. Diğer sağlık personelinde 3 soru, C sınıfında 2, B sınıfında 1, A sınıfında 1. Ele taşıma işleri yönetmeliği, ele taşıma işleri yönetmeliği uygulama rehberi ile ilgili diğer sağlık personelinde hiç soru yok. C sınıfında 1, B sınıfında 1, A sınıfında 1. Güvenlik kültürü ile ilgili diğer sağlık personelinde bir soru, C sınıfında yok, B sınıfında var, A sınıfında yok. Ergonomi ve antropometri ile ilgili diğer sağlık personeline bir soru, C sınıfında yok, B sınıfında 3 soru, A sınıfında 2 soru. Ve buraya kadar arkadaşlar bizim temel olarak işlediğimiz konular bunlar. Şöyle alalım. Bunların dışında ne var burada? Bakın rehberlerle ilgili fazla soru kalmadı zaten. Borçlar kanununu biz işlemedik. Bununla ilgili bazı şeylerde diğer sağlık personeli vesaire var. Hukukun temel kavramları zaten 4 sınavda da var. Çoğu bilgiyi biz PDF'de vermiştik. Eğer PDF'i incelediyseniz o soruları yapmakta da kolay yapabilirdiniz. Kaynak işlerinde iş sağlığı güvenliği ile ilgili bazılarında 2, bazılarında 1 soru vardı. Kimyasal gazlar, gazlar ve onların özellikleriyle ilgili sorular vardı. Sağlık gözetimi ile ilgili, eğitim ile ilgili bazı sorular da vardı. Genel olarak baktığımızda temel konular diğer sağlık personelinde geçmeye yetecek kadar, C sınıfı iş güvenliği uzmanlığında geçecek kadar, geçmeye yetecek kadar sadece bunları yaptığımızı düşünürsek, B sınıfında rahat bir şekilde geçecek kadar, A sınıfında da bu temel yönetmelik ve tebliğinin yeterli olmadığını görüyorsunuz.
Bunun dışında ekstra kaynak işlerinde gazlar, özellikle hukuk, sağlık gözetimi ile ilgili konuların çalışılmasıyla birlikte bu barajların rahat bir şekilde geçilebileceğini burada görebiliyoruz. Ama temel konulara çalıştığımızda diğer sağlık personeli rahatça geçtiğimizi, C sınıfında biraz sınırda kaldığımızı, B sınıfında da rahatça geçebileceğimizi görebiliyoruz eksiksiz bir şekilde tamamlarsak. Şimdi önümüzdeki dönemde arkadaşlar çalışmalarımız bu şekilde olacak. Ekstra ÖSYM bize gösterdi ki bu sınavda yönetmelik okuması, rehberliklerin ekstra çalışılması, yine okunması önemli. Çünkü bazı yorum sorularında bir kişinin yorumunu görmüştüm. Arkadaş bir yorum sorusu sormuşsunuz. 1, 2, 3 demişsiniz. Ben 1 ile 3'e doğru diyorum ama 2'ye doğru diyemiyorum. Çünkü yorum yapamıyorum onunla ilgili diyor. Bu tamamen okumayla alakalı bir durum. Siz okumanız sağlam olursa onunla ilgili de yorum yapabilirsiniz. Ama çoğu arkadaşım şunu yapıyor. İş güvenliği sınavlarına bir ay önceden başlıyor, 2 ay önceden başlıyor. Çok hızlı bilgi birikimiyle sadece temel bilgilere bakıp geçiyor. Bu gerçekten sınavı geçmenizde yeterli olmuyor. O yüzden ekstra okuma yapmak bu sınavda önemliydi. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım. Sınavı iyi geçen arkadaşlarım bu videonun altına yorum yapabilir. Kaç doğru yaptı, hangi sınıfa girdi ya da önümüzdeki dönem sınava girecek mi vesaire gibi bana ulaşabilir. Önümüzdeki dönem bu konularla ilgili çalışmalara devam edeceğiz. Sınavı geçemeyen arkadaşlarım varsa, şimdiden belirli olan arkadaşlarım varsa üzülmesinler. Önümüzdeki dönem bu konulara seri bir şekilde çalışabilirler. Şu an bir altyapıya sahipler. O yüzden çalışmayı bırakmasınlar diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar, iyi tatiller diyorum. Hoşça kalın.